Merhabalar sevgili dostlar. Ultra TV kanalımıza tekrar hoş geldiniz. 3D Studio Max tanıtımlarımıza devam ediyoruz. Bugün Material Editor, yani malzeme editörü tanıtımını anlatacağız. Şimdi Material Editor ekranda oluşturulmuş olan mimari, makine veya diğer mesleklerle ilgili yapılan proje çalışmalarının gerçek malzemelerle kaplanmasını ve düzenlenmesini sağlayan bir editördür sevgili arkadaşlar. Malzemelerle kaplama projelere sahnede daha büyük bir gerçeklik sağlar. Editöre klavyeden M harfine basılarak girilebildiği gibi Main Toolbar Material Editor, yani şuradaki görmüş olduğunuz Material Editor, Rendering Menu Material Editor'dan ulaşabiliyorsunuz. Şimdi sevgili arkadaşlar, 3D Studio Max 2011 programından sonra malzeme editörü büyük değişikliğe uğramıştır. Editör çalıştırıldıktan sonra daha önce kullandığımız Compact Material Editor vardı. Sıkışık malzeme editörü. Bu ekrana yerleşiyordu. Şimdi malzeme editörünün üst tarafında bulunan menü çubuğundaki modlar üzerine tıklandığında Slate Material Editor, liste malzeme editörü isminde diğer malzeme editörüne de ulaşılıyor. Şimdi biz burada Compact Material Editor üzerinde duracağız. Burada 24 adet malzeme slotu bulunuyor arkadaşlar. Bunlardan 2x3 6 adedi ekranda görünüyor. Diğer slotları görmek için sağ taraftaki kayar çubuğu kullanıyoruz. Daha fazla slotu görüntülemek için slotlardan bir üzerine sağ tıklanıyor ve menü listesinden 5x3 15 veya 6x4 24 seçilebilir. Bizim tercihimiz malzemelerin daha detaylı görünmesi için 3x2 daha uygundur. Şimdi slotların sağ tarafındaki düğmelerin görevlerinden bahsedelim. Slotların sağ tarafındaki bazı düğmelerin görevleri şunlardır arkadaşlar. Şimdi Sample Type var. Örnek tip. Bu düğmeye bastığınızda, yani basılı tutarsanız slot tipleri görüntülenecektir arkadaşlar. Mouse'u sürükleyerek istenilen tip üzerine getirebilirsiniz ve serbest bırakarak slot tipini seçebilirsiniz. Küre, silindir ve kutu tipleri vardır. Default tip küre şeklindedir. Backlight düğmesine tıklanırsa slotun arka kısmı ışıklandırılır. Tekrar tıklanırsa ışık kaldırılır. Background düğmesine tıklanırsa seçili slotun arka kısmına renkli kareler yerleştirir. Objelerin saydam olup olmadığı buradan anlaşılır. Sample UV Tiling, Düğmesine basılı tutulursa seçilen malzemenin sadece slot üzerine döşenme tiplerini gösterir. Kaplanacak objeyi etkilemez arkadaşlar. Program içindeki malzemelere ulaşmak için 3D Studio Max programıyla beraber yüklenen malzemelere ulaşmak için arkadaşlar Get Material düğmesine tıklayarak orada bir standart diye düğme göreceksiniz arkadaşlar. O düğmeye tıkladığınızda parametrelerin yan taraflarındaki None isimli kare kutulara tıklayarak ulaşılabilir. Material Map Browser malzeme kaplama araştırıcısı paneli görüntülenir. Program dışındaki malzemelere ulaşmak için de program dışında kullanıcıların kendilerinin oluşturdukları BMP, JPG gibi fotoğraf formatlarındaki kaplamalara ulaşmak için Material Editor üzerindeki kaplama kanallarının sağ tarafındaki yine None yazan düğmelerin bir üzerine tıklıyoruz. Ekrana gelen Material Map Browser panelinde Maps yazısı üstüne tıklıyoruz ve standart malzemeler görüntüleniyor. Bitmap üzerine çift tıklanır ve Select Bitmap Image File diyalog kutusu görüntüleniyor arkadaşlar. Locate konum kısmından ilgili klasöre ulaşılır. Ortadaki boşlukta varsa alt klasörler listelenir. Alt klasörler üzerine çift tıklayarak malzemeler listelenir. Bu şekilde aç Open Komut düğmesine tıklayarak da seçilen malzeme slota yerleşmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi ekstradan malzemelerin ekranda görüntülenme biçimleri için, malzemelerin ekranda görüntülenmesi için arkadaşlar, malzeme ve kaplamaları değişik şekilde görüntülemek için Material Map Browser malzeme kaplama araştırıcısı panelindeki malzeme ve kaplama gruplarının üzerine sağ tıklıyoruz arkadaşlar. Açılır menüde Display Group and Subgroups As başlığı altında görüntüleme şekilleri listelenecektir. Text seçeneği seçilirse malzemelerin sadece isimleri listelenir. Icons and Text seçeneği seçilirse malzemelerin düğmeleri ve isimleri listelenir. Small Icons seçeneği seçilirse malzemelerin düğmeleri ve isimleri küçük kare kutular şeklinde listelenecektir. Medium Icons seçeneği seçilirse malzemelerin kutuları orta büyüklükte gösterilir. Large Icons geniş simgeler seçeneği seçilirse malzemelerin kutuları büyük olarak gösterilecektir sevgili arkadaşlar. Başka bir konudan bahsedecek olursak objeleri kaplamak için, objeleri standart malzemelerle kaplamak için bir objeyi standart malzemelerle kaplamak için arkadaşlar ekrandaki kaplanacak obje veya objeleri seçiyoruz. Malzeme editörünü çalıştırmak için Main Toolbar araç çubuğu üzerindeki Şurada görmüş olduğunuz Material Editor düğmesini kullanıyoruz veya Rendering menüsünden Compact Material Editor üzerine tıklıyoruz. Ayrıca klavyede M harfine de basabilirsiniz. Material Editor paneli ekrana gelecektir. Blend Basic Parameters bölümündeki Diffusion karşısındaki renk kutusunun yanındaki No düğmesine tıklıyoruz. Material Map Browser isimli panel görüntülenecektir. Material Map Browser isimli paneldeki Maps standart grubundaki malzemelerden birini seçiyoruz ve OK düğmesine tıklayarak seçilen malzeme Material Editor'daki işaretli slota aktarılacaktır. Malzeme Assign Material to Selection butonuna tıklandığında ekrandaki seçilmiş obje üzerine kaplanır. Kaplamanın görünmesi için de Show Shaded in Viewport butonuna tıklayacağız. Objelerin fotoğrafla imaj kaplanması için objeler program içinden veya program dışından seçilmiş BMP, JPG ve benzeri formatlardaki bir fotoğrafla kaplanabilir arkadaşlar. İşlem için ekranda obje veya objeleri seçiyoruz. Material Editor çalıştırıyoruz ve aynı isimli panel karşımıza geliyor. Boş bir malzeme slotunu seçiyoruz. Diffuse kanalının sağ tarafındaki küçük kare kutuya tıklıyoruz. Material Map Browser paneli görüntülenecektir. Material Map Browser panelindeki Maps Standard Bitmap butonuna çift tıklıyoruz. Select Bitmap Image File isimli diyalog kutusu görüntüleniyor. Look in konum kısmından kaplama resimlerinin bulunduğu klasöre ulaşılıyor. Buradaki kaplama malzemeleri program dışından da alabiliyorsunuz arkadaşlar tabii ki. Resmi seçiyorsunuz ve aç komutunu veriyorsunuz. Tekrar Material Editor paneline dönüyorsunuz. Seçilen resim aktif slotta görüntülenecektir arkadaşlar. Slottaki kaplamayı parça üzerine aktarmak için mouse slotun üzerine getirilir. Sol tuş basılı tutularak sürüklenir ve parça üzerine bırakılır. Aynı işlem Assign Material to Selection butonuna tıklandığında da yapılır ve ekrandaki seçilmiş obje kaplanır arkadaşlar. Kaplamanın görünmesi için Show Map in Viewport butonuna tıklanır. Bu şekilde işlemimizi de tamamlamış olabilirsiniz. Bir not düşelim burada. Şimdi program içindeki imaj resimler arkadaşlar Maps klasöründedir. Bu da eğer normal bir şekilde yüklediyseniz C Program Files Autodesk 3D Studio Max işte 2017 diyelim Maps yoluyla klasöre ulaşabilirsiniz. Kaplama resmini seçerek objeleri kaplayabiliyorsunuz. Evet, objeleri kaplamada bu şekildeydi. Şimdi malzeme düzenleme menülerine bakacak olursak Shader Basic Parameters menüsü. Bu menüde standart malzemelerin ayrıntılarının seçilmesi ve bazı ilave kontrollerle malzemelerin görüntüleme şekilleri seçilir arkadaşlar. Shader kısmında Işığın malzemeye etkileme tipi seçilir. Wear işaretlendiğinde obje tel kafes haline alır, yüzeyler görünmez. Two-sided işaretlendiğinde kalınlığı olmayan yüzeylerin iki tarafı da aynı şekilde kaplama yapılır. Faceted işaretlendiğinde eğri yüzeyli objelerin yüzeyleri düz olarak görünür. Face map işaretlendiğinde malzeme her yüzeye ayrı ayrı kaplanır. Eğrisel yüzeylerde kenar sayısı ve segment sayıları ayarlanmalıdır arkadaşlar. Blinn Basic Parameters menüsü. Bu menüde malzemelerin veya objelerin rengi, parlaklığı, şeffaflığı gibi temel bilgiler tanımlanabildiği gibi objelere program dışından veya içinden resim formatında kaplamalarda atayabilirsiniz arkadaşlar. Menüde Diffuse malzemenin ana rengini ve kaplamasını belirler. Renk kutusuna tıklayarak rengi seçebilirsiniz. Küçük kare düğmeye None tıklayarak objelere malzeme atayabilirsiniz. Ambient objenin karanlıkta kalan kısmının rengidir arkadaşlar. Diffuse rengiyle aynıdır. Oradaki o sarı renkli düğmeye tıkladığınızda kilidi açmış olacaksınız ve ambient rengi bağımsız yapılacak. Yine kilit düğmesine tıkladığınızda kilit açılır ve ambient için malzeme atama düğmesi aktif olur. Specular kısmındaki renk kutusunda ışığın obje üzerinde parlama rengi seçilir. Küçük kare düğmeye tıklayarak malzeme atanır arkadaşlar. Specular Highlights bölümünde ışığın ne kadar parlayacağı ayarlanır. Specular Level kısmında parlamanın şiddeti ayarlanır ve sağ taraftaki kutuda grafik olarak gösterilir. Glossiness kısmında parlamanın genişliği ayarlanır ve objenin bir bölümü parlak olur. Soften kısmına girilen değerle parlayan bölge ile parlamayan bölge arasında yumuşak geçiş yapar. Opacity kısmında değer azaltılarak objeye saydamlık kazandırılır ve arkada kalan objeler görünür duruma getirilir. 100 değeri saydamlık yok demektir arkadaşlar. Self Illumination bölümünde kontrol kutusu işaretlenerek renk seçilir ve parçanın kendisine ışık kaynağı özelliği verilir. Karanlıkta kalan ambient yüzeyleri de aydınlanır. Renkleri deneyerek görebilirsiniz arkadaşlar. Extended Parameters, genişletilmiş parametreler menüsü. Extended Transparency bölümünde daha etkili ve farklı saydam malzemeler oluşturulabilir. Advanced Transparency bölümünde ayar yapabilmek için Blinn Basic Parameters bölümündeki opacity değeri düşük olmalıdır ve bölümde Falloff kısmında in seçeneği seçilirse saydamlık dışarıdan içeri doğru yapılır. Out seçeneği seçilirse saydamlık içeriden dışarıya doğru yapılır. End kısmına değerler girilerek malzemelere saydamlık derecesi ayarlanır arkadaşlar. Type seçeneğini değiştirerek farklı şekillerde saydamlık etkisi verilebilir. Index of Refraction kısmını, yani bu kısma ışığın kırılması ile ilgili değerler yazabilirsiniz. Wear bölümünde Objelerin tel kafes görünümüne kalınlık veriliyor. Shader Basic Parameters menüsündeki Wire işaretli olması gerekir arkadaşlar. Maps kaplamalar menüsüne bakacak olursak Maps menüsünde dışarıdan alınan malzemeler ve program içindeki prosedürel malzemeler parça üzerine kaplanabilir. Kabartma yapılabilir, saydamlığı ayarlanabilir, objelere yansıma özelliği verilebilir. Çok sayıda kanal vardır. Bu kanalların aktif olması için sol taraftaki onay kutularının işaretli olması gerekir. Amount miktar kısmındaki sayılar değiştirilerek kanalın etkisi değiştirilir arkadaşlar. Kanalların karşısındaki None düğmesine tıklayarak kaplamalara ve malzemelere ulaşabilirsiniz. Ambient Color karanlık bölge rengi. Diffuse Color objenin ara rengi. Specular Color parlaklık rengi. Specular Level parlaklık seviyesi. Glossiness parlaklık alanı. Self Illumination kendinden aydınlanma. Opacity saydamlık, geçirgenlik. Filter Color renk filtresi. Bump kabartma. Reflection yansıma. Refraction kırılma. Displacement yerleştirme olarak orada hepsini görebilirsiniz. Yine malzeme düzenleme menülerine devam edelim. Coordinates yani koordinatlar menüsüne bakalım. Kaplamalar obje üzerine atandıktan sonra arkadaşlar yerleşimi, sıklığı ve açısı istenildiği gibi olmayabilir. Bunları düzenlemek için Coordinates menüsü kullanılacaktır. Coordinates menüsüne ulaşmak için Blinn Basic Parameters menüsündeki Diffuse'un yanındaki kare düğme üzerindeki M harfine tıklıyoruz. Veya Maps menüsündeki Diffuse Color'ın yanındaki malzeme isminin yazılı olduğu uzun düğme üzerine tıklıyoruz. Coordinates menüsünde offset ölçü kısmına değerler yazılarak kaplama kaydırılır ve parçayla aynı hizaya getirilir arkadaşlar. U eşittir X ekseni yönünde, V eşittir Y ekseni yönünde kaydırma yapılır. Tiling tekrarlama kısmına sayılar girilerek malzeme tekrar ettirilir. U eşittir X ekseni yönünde, V eşittir Y ekseni yönünde tekrarlamalar yapılır. Bu işlemin gerçekleşmesi için tile onay kutuları işaretli olması gerekir. Mirror aynalama simetri onay kutuları işaretlenirse mevcut kaplamanın simetriği alınır. Mirror işaretlendiğinde tile devre dışı kalacaktır. Angle açı kısmında eksenlere göre açı değeri girilerek kaplama döndürülür. Blur buğulaştırma kısmına değer girilerek kaplama buğulaştırılır. Blur offset buğulaştırma ötelemesi kısmına değer girilerek buğulaştırma ölçüsü ayarlanır. Buğulaştırma render işleminden sonra görünecektir arkadaşlar. Bir kaplamanın arka plan olması için Environ seçeneğini kullanıyoruz. Ana menülere dönmek için Go to Parent düğmesine tıklıyoruz. Noise dalgalı menüsü. Kaplamalara dalgalı bir şekil vermek için Noise menüsünü kullanıyoruz. Noise menüsüne ulaşabilmek için Blinn Basic Parameters menüsündeki Diffuse'un yanındaki düğme üzerindeki M harfine tıklıyoruz veya Maps menüsündeki Diffuse Color'ın yanındaki malzeme isminin yazılı olduğu uzun düğme üzerine tıklıyoruz. Noise menüsünde On açık kutusu işaretlenerek Noise menüsü aktifleştirilir. Amount miktar kısmına 0-100 arası değer girilerek dalgalanmanın keskinliğini ayarlıyoruz. Level seviyeler kısmına 1-10 arası değer girerek dalgalanmanın tekrar sayısını ayarlıyoruz. Size ölçü kısmında da kaplanmanın ölçüsünü ayarlıyoruz arkadaşlar. Yine malzeme düzenleme menülerine devam ediyoruz. Bitmap Parameters resim parametreleri menüsüne bakalım. Objeler üzerine kaplanmış ve genellikle program dışından alınmış fotoğraf formatındaki kaplamaların düzenlenmesi bu menüde yapılıyor arkadaşlar. Menüye ulaşmak için Blend Basic Parameters menüsündeki Diffuse'un yanındaki düğme üzerindeki M harfine tıklıyoruz veya Maps menüsündeki Diffuse Color'ın yanındaki malzeme isminin yazılı olduğu uzun düğmeye tıklıyoruz. Bitmap Parameters menüsünde Bitmap'in yanındaki düğme üzerine tıklanırsa kaplama resmi değiştirilir. Reload yeniden yükle düğmesine tıklanırsa kaplama resmi yeniden yüklenir. Cropping Placement kırpma yerleştirme bölümünde resmin istenilen yeri kırpılarak kullanılır ve Apply onay kutusu işaretlenerek bölüm içinde ayarlar yapılabilir. View Image, imaj görünümü düğmesine tıklandığında resmi gösteren bir pencere açılır. Pencerenin içinde köşelerinde küçük kutular bulunan çerçeve görünür. Bu kutular sürüklenerek resmin atlanacak kısmı ayarlanır. Crop kırpma seçeneği işaretlendiğinde resmin belirlenen bölümü obje üzerine tam yerleşir arkadaşlar. Place yer seçeneği işaretlendiğinde U, V, W, H uzaklık değerleri verilerek resmin objenin kenarlarına olan uzaklığı belirlenir arkadaşlar. Ana menülere dönmek için Go to Parent düğmesine tıklıyoruz. Output çıktı menüsüne bakalım. Output menüsünde bazı kaplamaların renk tonu ayarlanarak değişik görünümler elde edilebilir. Onay kutuları işaretlenerek veya değer kutularına değerler girilerek düzenlemeler yapılır. Ayrıca grafik yoluyla da renk tonu ayarlanabilir sevgili dostlar. Malzeme kaplandıktan sonra Output menüsüne ulaşmak için Diffuse'ün yanındaki üzerinde M harfi olan kare kutu üzerine tıklıyoruz. Slotların hemen altına kaplamayla ilgili özel menüler yerleşir. Bunlardan biri de Output menüsüdür. Output menüsünde Invert tersine çevir onay kutusu işaretlenirse renk tonları tersine çevrilir. Fotoğrafların negatifi gibi. Default olarak kapalıdır. Output amount çıktı miktarı onay kutusu işaretlenirse renkler arasında karışma miktarı ayarlanır. Default değer 1'dir. Değer sıfıra doğru küçültülürse renkler koyulaşır ve sıfır değerinde birbirine eşitlenir. Değer 1'den yüksek olursa da arkadaşlar renkler açık hale geliyor. Enable Color Map Renk haritasını kullan. Onay kutusu işaretlenirse Color Map renk haritası bölümü ve grafik alanı aktif oluyor. Grafiğin şekli değiştirilerek veya noktalara taşınarak renk tonları ayarlanıyor. Mono tek seçeneğe seçili durumdadır ve tüm renklerin tonları kombine bir şekilde ayarlanır. RGB kırmızı, yeşil, mavi seçeneği seçilirse renklerin tonları ayrı ayrı düzenlenir. Move taşıma komut düğmesiyle grafiğin ucundaki noktalar aşağı taşınırsa renkler koyulaşır, yukarı tarafa taşınırsa renkler açılır. Add Point nokta ilave et düğmesine tıklanarak grafik üzerine nokta ilave edilir. Move düğmesine tıklanarak taşınır ve değişik renk tonu elde edilir. Nokta üzerine sağ tıklanırsa seçenekler karşımıza geliyor. Corner seçeneği keskin köşe meydana getirir. Bezier Smooth seçeneği seçilirse nokta üzerinde bir tutamak meydana gelir. Tutamak hareket ettirilerek grafik eğrisel hale dönüştürülür. Bezier Corner seçeneği seçilirse nokta üzerinde iki tutamak meydana gelir. Tutamaklar ayrı ayrı hareket ettirilerek grafik eğrisel hale dönüştürülür. Delete Point nokta sil düğmesine tıklayarak ilave edilen noktalar silinir. Reset Curves eğriyi sıfırla düğmesine tıklanırsa eğri orijinal haline getirilir sevgili arkadaşlar. Tüm ayarlamalar yapıldıktan sonra sonucu görmek için render yapılmalıdır. Ana menüye dönmek için yine Material Editor düğmesine tıklayabilirsiniz. Şimdi prosedürel maps yani prosedürel kaplamalar var. Burada kendilerine ait özel matematiksel algoritması olan parametrik kaplamalardır. Mozaik kaplamalar gibidir. Bitmap fotoğraf formatındaki kaplamalara benzemezler arkadaşlar. Map menüsündeki tüm kanallara yüklenebilirler. Prosedürel kaplamalara Material Editor Blend Basic Parameters menüsündeki diffuse'ün sağ tarafındaki küçük kare düğmeye tıklanır. Material Map Browser Maps standart menüsü ekrana gelir. Bazı prosedürel kaplamaların isimlerini bahsedecek olursak Bitmap fotoğraf formatındaki kaplamalar, Cellular T tanecikli <clears throat> mozaik çakıl taşı, Checker iki renkli karo dokusu, kompozit kaplama tiplerinin karıştırılması, Dense yüzeyler üzerine 3 boyutlu engebe oluşturur arkadaşlar. Gradient 3 renkten oluşan degrade oluşturuyor. Marble 3 renkten oluşan mermer dokusu. Mask maske, mix iki resmi birbirine belirlenen oranda karıştırır. Noise dalgalı yüzey oluşturulur. Ray trace kaliteli yansıma ve kırılma etkisi için kullanılır. Speckle leke dokusu oluşturur arkadaşlar. Splat farklı boyutta lekelerden oluşan bir doku türü. Wood ahşap dokusu oluşturur. Diffuse bitmap resmi difüz rengi olarak nesne üzerine kaplar. Specular level parlama seviyesi, opacity saydamlık, geçirgenlik, bump kabartma dokuları oluşturur.
Prosedürel kaplamaların kullanılması için arkadaşlar ekrandaki objeyi seçiyoruz. Material Editor çalıştırılıp yine daha önce anlattığım gibi prosedürel kaplamalara ulaşıyorsunuz. Sonra kaplamanın parametrelerini düzenlemek için Diffuse'ün yanındaki küçük kare düğme üzerindeki M harfine tıklıyoruz. Marble Parameters menüsü görüntülenecektir ve burada renk ve ölçüleri değiştiriyoruz. Ayrıca None düğmelerine tıklanarak renk yerine değişik kaplamalar atanabilir. Bir not daha düşeyim burada. Mermer objesinde olduğu gibi diğer prosedürel malzemelerin de kendilerine özel ayar parametreleri vardır arkadaşlar. Şimdi objelere cam, saydamlık ve buzlu cam özelliği vermek için cam, buzlu cam, objelere cam özelliği vermek, yani nasıl diyeyim, objelere kısa yoldan cam özelliği vermek için objeleri oluşturuyoruz ve cam özelliği verilecek objeyi seçiyoruz. Material Editor düğmesine tıklıyoruz. Material Editor isimli panel görüntüleniyor. Boş bir slot seçilir. Blend Basic Parameters menüsünden opacity değeri 35'e getirilirse ışık geçirgenliği ayarlanmış olur. Diffuse renk kutusundan ana renk ayarlanır. Ayrıca obje malzeme ile kaplanabilir arkadaşlar. Slot sol tuş bastırılarak sürüklenir ve parça üzerine bırakılır. Parçanın parlaması için specular kısmı kullanılır. Sonucu iyi görmek için de render yapılır. Objelere buzlu cam özelliği vermek için buzlu cam objesi oluşturulur ve seçilir. Material Editor düğmesine tıklanır. Material Editor isimli panel görüntülenir. Boş bir slot seçilir. Blend Basic Parameters menüsünden opacity değeri 30'a getirilirse ışık geçirgenliği ayarlanır. Maps menüsündeki Diffuse Color ve Bump kanallarına Noise prosedürel malzemesi atanır. Kanal üzerindeki Noise üzerine tıklanır ve Noise Parameters isimli bölüm görüntülenir. Size kısmına 2 yazılır. Bump Amount kısmına 150 değeri girilir. Color 1 ve Color 2 kısımlarından renk ayarlaması yapılır. Yine oradaki yeşil görüntülenen düğmeye tıkladığınızda da malzeme obje üzerine atanacaktır. Sonucu görmek için de render yapabilirsiniz arkadaşlar. Ekstradan bump kabartma oluşturma, yani bump kabartma için bir obje üzerine malzeme kaplandığı zaman bump aracıyla kabartılıyor arkadaşlar. Beyaz renkli bölgeler dışa doğru kabartılıyor. Siyah renkli bölgeler içeri doğru çekiliyor. Her renk işleme tabi tutulabildiği gibi en iyi sonuç siyah beyaz renklerde oluşuyor. Kabartma oluşturmak için kaplanacak obje oluşturulur. Material Editor çalıştırılır ve boş bir slot seçilir. Maps menüsündeki Diffuse Color kanalındaki None yazılı düğme üzerine tıklanır. Material Map Browser panelinden Nature Mat doğal malzemeler üzerine tıklanır. Görüntülenen listeden Opacity Map 2 Flower 6P TGA üzerine çift tıklanarak Diffuse Color kanalı atanır.
Bump kabartma kanalına da aynı kaplama atanır. Amount miktar değeri biraz yüksek tutulur arkadaşlar. Maps kanallarındaki düzenlemeler seçili slota otomatik aktarılır. Slottaki malzeme düğmesine tıklanarak seçili objeye atanır. Kaplamanın görünmesi için oradaki sarı renkli düğmeye bastığınızda kaplamaları görebileceksiniz. Bump değerine eksi değer verilirse tam tersi olur. Render yapılarak sonucu görebilirsiniz. Bazı şekillerde iki tarafı da kaplanacaksa two-sided işaretlenir. Siz de aynı yolu takip ederek yağlı boyayla çizilmiş gibi kabartma resimler elde edebilirsiniz. Bump kanalının amount miktar değeri eksi değerde biraz yüksek tutulur ve Diffuse Color kanalındaki ismin üzerindeki sağ tıklanıp clear komutuyla silinip render alınırsa obje üzerinde çöküntü meydana gelecektir. Bir not düşeyim burada yine. Tüm kaplamalara az önce anlattığım gibi kabartma verebilirsiniz. Kabartma yüksekliği her renge göre değişir arkadaşlar. Evet. Şimdi bir konudan daha bahsedelim ve burada keselim. Fazla uzun sürmesin. Slot ve kanallar üzerindeki kaplamaların kaldırılmasına bakalım arkadaşlar. Kaplamaların kaldırılması için daha önce anlattığımız gibi Material Editor'da 24 adet slot bulunmaktadır. Her slot bir malzeme için kullanılmaktadır. Malzeme atandıktan sonra bu slotlardan istenileni boşaltmak için aktif slottaki malzemeyi silmek için slotların hemen altında yer alan çarpı düğmesine tıklıyoruz ve Reset MTL Map Params diyalog kutusu görüntülenir. Diyalog kutusundaki Affect MTL Map in both skin and in the Editor slot seçeneği seçilirse hem slot hem de obje üzerinden kaplama kaldırılır. Affect Only MTL Map in the Editor slot seçeneği seçilirse kaplama sadece slot üzerinden kaldırılır, obje üzerinden kaldırılmaz. Kanallardaki kaplamaları kaldırmak için kanal üzerine sağ tıklanır ve clear temizle komutu verilir. Kanaldaki kaplama kaldırıldığı zaman hem slot hem de obje üzerindeki kaplama kaldırılır. Üzerinde none yazan tüm düğmelerdeki kaplamalar bu şekilde kaldırılır. Tüm slotlardaki kaplamaları bir defada kaldırıp ilk konuma getirmek için Material Editor'ün menü çubuğundaki Utilities üzerine tıklanır ve Reset Material Editor Slots komutu verilir. Bu işlem obje üzerindeki kaplamayı etkilemez arkadaşlar. Evet, şimdilik bu kadar. Devamını bir sonraki videoda anlatalım. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.